Unuttum bildiğimi doğarken, umudum ölmeden hatırlamak gelsin. Hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak. Unuttum bildiğimi doğarken, umudum ölmeden hatırlamak
Şimdi boşuna bakma saate, zaman geç oldu. Dün annem elimi tutarken bugün yirmi dokuzda doldu. Vakit can almaz ancak can yakar. Fakat bir bekle bak, knockout olursan çok sakat. Mücadeleyle geçen hayatta son round. Kazanmak herkes ister, ne istediğini bilmektir önemlisi. Var mı listen, hayallerin, hırsın, cesaretin? Sabır selametimse intikam felaketimdir. Ne mektebimde vardı huzurum, ne vardı evde. Çıkıp bir başıma ağlamaktı belki caddelerde. Hayallerin kurulduğu ve düşlerin yok olmadığı, bu gözlerinse dolduğu, zamanın donduğu bir yerdeyim. Düşünceler dumanlı, dağlar aynı gözde puslu. Bir bakmışım mesafeler uzun ve tozlu. Benimse yol yürür gider bir seyyah olurum. Ne paranın bir değeri vardır aslında, ne de şerefle onurun.
gelsin. Hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak. Unuttum bildiğimi doğarken, umudum ölmeden hatırlamak gelsin. Hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak. Unuttum bildiğimi doğarken, umudum ölmeden hatırlamak
Ameleydim eskiden, şafak sökerdi her gün işe giderken. Cebimde yoktu bir kuruş ve Üsküdar'ımın her bir yeri yokuş. Her gün yeni bir suç ittiler fakat ben olmadım tuş. Kanatlı doğmamış kuş, vakit hiç geçmemişti. Ben hep aynı yerde saydım. Ekmekte vardı kavgam, daha bir sertti günler. Ve geçmişeydi saygım, gelecekti kaygım, kelebekti kalbim. Akar giderdim olsa bile bir derdim, hep gülerdim. Ve ağladığımı görebilen bir annem bir de ben. İnceden bir perde vardı gözlerimde, göz görür fakat dilim susardı. Ayaklarım elim kolum da bağlı. Hayat bu dile kolay ve lakin her bir yerine ağrı. Ve kimi zaman düşündüm, aslında hiç üşenmedim, ben hep düşündüm. Hayata karşı dört silahşör hep güler sanmıştım. Bu öyle lanet olası toz bir pembe ki bir baktım her şey ciddi, hemen uyandım.
gelsin. Hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak. Unuttum bildiğimi doğarken, umudum ölmeden hatırlamak gelsin. Hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak. Unuttum bildiğimi doğarken, umudum ölmeden hatırlamak gel.
Şunun ağzına bez, benim altıma böyle bir bitcoin. İşte burada pinpoint. Ekmek arası üç boyut. Burası sıcak ise git soyun. Bırakın bu zor oyun. Bu oyunda ne bıçak ne silah, kredi kart, bodyguard, barikat yok, herkes tek. Panik yok canikom, bu bir post makinesi değil. Nakiti vakitle yerine koy hadi. Eritir ateşim demiri çeliği ve gerisin geri giden kim olur ise biletini kesin. Bir bakıma gel bir bakıma al kendini, bu takıma gir bu akıma dal. Bu nasıl bir bal, bu bala bir bam ve tadına var. Kovanın etrafında katil arılar var ama birçoğu gömmüş yokmuş adap. Bir sürü konuda bulamıyorum muhatap. Taşmıyor bardak, patlıyor maytap. Yan bir bakışta da geriliyor asap. Son vitesteyken hürmet, olay hep son viteste sürmek. Benzini bitti oldun örnek, zaten av mevsimi alayı ördek. Test değildi ki bu geldi direktman. Besbelli bu düzen götürmek. Sen iki adım ötede dur ve trek lan. Trap değil bu iki ile trap. Besteymiş hastaymış ne yapayım en kralı bu. Su yolunda kırılan bir testiymiş, eskiymiş umrumda değil. Umrumda değil. Uykum yok hiç geçmez vakit. Önce bir hak et parladı yakıt eyvah hadi kaçın. Etrafımda dönen akbabalara inan yürüdüğüm yoldan ey. Gelsem gece sessiz başlatsam oyunu kim oynar? Yaklaş, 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 yaklaş. Kanadın yok, paraşüt yok, becerin yok lan yine oradan. Yine oradan. Sakin, sakin. Ateşi yakın hadi aleve verin her yeri, ben derinden gelen o deli. Bitmez enerjim var, sanki bir helikopterim. Yazılan çok ama mana yok, konuşamayan atıyorlar ha. Yeah. Yeah. Hadi kop happy pop bile kop sipe kop gibi fatal hep B I B. Tanıdığım tek boss B I G. Sanıyor kendini G I Joe. Hepsi tespitçi bir ciğerci. Hiç çağırmayın oralara inemem. Heh. Panik yok daha sürecek sinemam. Akıl verenin beyni yok ki bir gram bile, ben inersem kalmaz direnen headshot. Pek bak değil ortalık bu laptoplara virüs bulaşıyormuş hat format bir tat bir bak bu tatbikat değil. Katta kaldık diye duracak değil ki zaten kat be kate partiyor hile. Biz gidelim yola dolmayacak mide. Burası daha çok ısınacak önemi yok. Hazırım bu konuda biliyorsunuz ki pirim.
Pirim, pirim. Yeni bir gün başlıyor mirim. Karanlığa tohum ekenler değiliz. Zafer her zaman olmuyor iyinin. Akıp gidiyor günlerimiz bir bir. Ama son kalan hep iyi gülüyor değil mi? Bir komik bir hüzünlü bu film. Çok konu var ama varmıyor dilim. İşte bu ispat, her yer oldu pas. Her gün aynı hamam aynı tas. Bazen her şey gitmiş rast gitmiş rast. Bazen gelmez rast gelmez rast. Boş ver zaten baksana dünya fanus. Yeniden başlıyor kabus. Hey! Gelsem gece sessiz başlatsam oyunu kim oynar? Yaklaş, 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 yaklaş. Kanadın yok, paraşüt yok, becerin yok lan in oradan. İn oradan. Sakin, sakin. Ateşi yakın adı aleve verin her yeri ben derinden gelen o deli. Bitmez enerjim var, sanki bir helikopterim. Yazılan çok ama mana yok, konuşamayan atıyor nara. Yeah, yeah. Hey. Gelsem gece sessiz başlatsam oyunu kim oynar? Yaklaş, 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 yaklaş. Kanadın yok, paraşüt yok, becerin yok lan in oradan. İn, in oradan. Sakin, sakin. Ateşi yakın atı aleve verin her yeri ben derinden gelen o deli. Bitmez enerjim var, sanki bir helikopterim. Yazılan çok ama mana yok, konuşamayan atıyor nara. Yeah, yeah. Olmadı rapin, bir olamadı rapin. Seni bir dinledim sonucu gaza bas tepin. Sidik yarışı senin işin oldun kekin. Bir doyamadı gözün acı biberimi yedin. Hepinize gider, alayınıza gider. Ağzınıza biberi sürerim af diler. Ve köpeğim olur hepsi rapi katleder. Ben yaparım rapi alem dans eder. O kağıt evleri bile yıkamaz. Eline aldığı işi sonlayamaz. Katina bile onun yanında bir sihirbaz. Makine gibi beyni ama pek çalışmaz. Bir buhar makinesi gibidir aklı fikri duman. Fikri başka zikri başka biliman ki kopya hayatı zaten hep yalan. Bir korku filmi gibi asıl olan. Gene fatal rhyme, kıçına batan rhyme. Tozu dumana katıp önünüze çıkan rhyme. Ece buçukçu gibi bizde çalıntı yok rhyme. Sarılmadan adamı belini kıran tek rhyme. elli sente cover yapan asla yapamaz rhyme. Bir tek boy var bu mu yapacak rhyme? Bizde ise prime time, çekin önümden line. Hey D J ise rhyme, peki bu ne o zaman?
Bastığım yerde hiç ot bitmedi. Geriye dönüp bir baktım ki boşa gitmemiş. Akıttığım onca ter hiç kurumamış. Vakitsiz ötmüş olan horozun da sonu hazır. Sen kır belini Ali dayı, sen hadi kır. En dada yazan da benim otuz yıllık sır. Al birini vur ötekine ve de çarp bir yere. Kal geride, ben rahatım iyi böyle. Olmadı rapin, bir olamadı rapin. Seni bir dinledim sonucu gaza bas tepin. Sidik yarışı senin işin oldun kekin. Bir doyamadı gözün acı biberimi yedin. Hepinize gider alayınıza gider. Ağzınıza biberi sürerim af diler. Ve köpeğim olur hepsi rapi katleder. Ben yaparım rapi alem dans eder. Hırsından çatla kıskanç, bir fırsat olsa tırsmasan atarsın bana kırbaç. Höst dedik sana ben sus dedim. Arkamı döndü Brutus hadi gel vur beni. Kalmış karanlık mağarada bir başına. Gözüne yedi tekme o yağlı kıçına. Başını ye kuş kendi elini dik. Yaşın olmuş artık kırk beynin yok yerinde. Benim kuşum öttü diye kıl döndü gözünde. Ucuzluktan aldım seni gördüm emin önünde. Benden istemiştin sıçtım senin evin önünde. Osurunca yıkarsın dağları koca gözünde. Son gül iyi gül hadi kahpe gül. Yüzüme bak da konuşsan yarım sandviç. İradenin sınırı travestiye denk. Hoş kalitenin hası bu hasımı sen olan. Kaşınır senin gibi birçoğu verilir ders. Kakılır başıma niye? Çünkü benim evin delisi. Akıl başa gelmez çünkü bu bana ters. Sakındıkça geldi dert belki bu da biter. Önemi ne ki senin için boş ver yolumu kes. Kesebilirsen gücün yeter ise buradayım gel. Çükünü keserim ama kafanı geçerim es. Sen hala pişi gibi piştin lan et hadi pes. Olmadı rapin, bir olamadı rapin. Seni bir dinledim sonucu gaza bas tepin. Sidik yarışı senin işin oldun kekin. Bir doyamadı gözün acı biberimi yedin. Hepinize gider alayınıza gider. Ağzınıza biberi sürerim af diler. Ve köpeğim olur hepsi rapi katleder. Ben yaparım rapi alem dans eder. Olmadı rapin, bir olamadı rapin. Seni bir dinledim sonucu gaza bas tepin. Sidik yarışı senin işin oldun kekin. Bir doyamadı gözün acı biberimi yedin. Hepinize gider alayınıza gider. Ağzınıza biberi sürerim af diler. Ve köpeğim olur hepsi rapi katleder. Ben yaparım rapi alem dans eder.
Şair olmak isteyen bir gezgin, yaşama hevesi kalmamış bir bezgin, bezirganın önde gideni zengin, dengi kalmamış ki kiminin engin, denizde lodosa yakalanan bir gemicinin yaşamı hep çetin, metanetinde sınırı var beyim. Kimisinin mutluluğu bir resim, kimisininki dört mevsim, kelebeğin ömrüne bedel bir geleceğin getirecek hediyesi nedir ki bilemedim. Vay haline elekte elenenin, hayata ağlamakta başlayan bu insanoğlu gördü geleceği. Bir dilim ekmeğin sonunda bedelinin de alınacak olması gibi düşünenin düşenin de dostu olmamış ki vatanın olsun. Müttefik de belli değil ittifakta, mutlak mücadele kazanmak, zafere koşmak, yenilince ağlamak, yenmek için hile yapmak, her sonuçta pay kapmak dünya kuralı olmuş, taştan bozma kalplerse hep kanla dolmuş. Kanadımı kırdılar uçamadım anne, savaşa soktular koşturdum, kalbini açamayan herkesin aklına eğriyi doğruyu ben soktum. Sonbaharda dökülen yapraktım, ilkbaharda geri geldim ben. Aileme dostuma selamlar olsun, gökkuşağındaki bir rengim ben. Kanadımı kırdılar uçamadım anne, savaşa soktular koşturdum, kalbini açamayan herkesin aklına eğriyi doğruyu ben soktum. Sonbaharda dökülen yapraktım, ilkbaharda geri geldim ben. Aileme dostuma selamlar olsun, yağmur sonrası güneşim ben. Zamanda yolculuk beyinde meşgul edebilir fakat objektif olmaz. Zararı yoktur yararı olmadığı gibi. Benliğinde kaybedilen her şey, benliğinde kaybedilen her şey hesap masasında olabilir yalnızken. Utanma, aç kalbini, gir topluma, göster haydi kendini ve buradayım de. Savaşı kaybetme, yürüme geriye dönme, bak ve ileriye ilerle. Hisset deliye düşme, dönme deliye. Karaya boyanan adamı boynuna ilmeğe geçiren cellat abi çare lanet. Hayalet olana dek beklemek mi gerek acep? Çarkı dönmemiş ki feleğin gözünün yaşına baksın. Gözümün yaşını alsın, kanımı canımı alsın, ancak canımı yakmasın. Azap çeken gönüllere, kül olan tüm kalplere yağmur yağsın. Kalp dağlayan tüm eller kalpleriyle dağlansın. Kalp karalayanlar yansın. Kanadımı kırdılar uçamadım anne, savaşa soktular koşturdum. Kalbini açamayan herkesin aklına eğriyi doğruyu ben soktum. Sonbaharda dökülen yapraktım, ilkbaharda geri geldim ben. Aileme dostuma selamlar olsun, gökkuşağındaki bir rengim ben. Kanadımı kırdılar uçamadım anne, savaşa soktular koşturdum. Kalbini açamayan herkesin aklına eğriyi doğruyu ben soktum. Sonbaharda dökülen yapraktım, ilkbaharda geri geldim ben. Aileme dostuma selamlar olsun, yağmur sonrası güneşim ben. Koşturmak boş durmaktan iyidir, boş durmak boş koşmaktan yararlı. Hoş tutmak gönlü yas tutmaktan çok zormuş. Yaşlanmak her dökülen yaprağın arkasından ağlamak gibidir. Hayattan erken emeklilik seçim değildir, kadere bağlıdır, yazgıdır. Hayat ince bir çizgi, narin bir çalgıdır. Yüzlerce yıl emek veren insanın hasat zamanı ölü torunları mıdır? Her güne yeni umutlarla açılan gözler, yalanlarla aldatılan gözler, dolanlarla aldatılan gözler bir güzel sözle güler. Aklına her damla ter yok oluşu engeller. Negatif değillerse, art niyetli değillerse eğer bu böyle devam eder.
Dilediğim her şey olmuyor. Çabalar bazen çok nafile. Nargilenin dumanına benzer hayallerim. Sadece beni zehirler ve uçup gider. Kafileler gibidir insanlar. Bazen seni seyreder giderler. Herkes kendine paha biçmiş. Ben de karşılıksız bir çek. Emeklerim dostluktan yana ama olmuyor. Anneme sordum niçin böyle ama baktım o da ağlıyor. Kanadımı kırdılar, uçamadım anne. Savaşa soktular, koşturdum. Kalbini açamayan herkesin aklına eğriyi doğruyu ben soktum. Sonbaharda dökülen yapraktım. İlkbaharda geri geldim ben. Aileme dostuma selamlar olsun. Gökkuşağındaki bir rengim ben. Kanadımı kırdılar, uçamadım anne. Savaşa sok.